Merhabalar. Ben size bugün Bursa Karacabey Belediyesi'nin Yeniköy sahilde yapmış olduğu karavan ve çadır kamp alanı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Biz dün akşam geldik buraya. Akşam üzeri. Alanı gördük. Alan boş, bomboş. Kapı kapalı. Kış olması nedeniyle tabii kimsenin geldiği gittiği yok buralara. Hava soğuk malum. İçeriye giremedik sadece. Dışarıdan şöyle bir baktık. Alana girmek de bu hava şartlarında pek mantıklı gelmedi. Çünkü suyu emmiş, yağan yağmurlardan suyu emmiş. İçerisi girilmez halde. Şöyle yapmış. Yine de alan yaz kullanımı için çok çok uygun. Yaz kullanımı için gerçekten çok güzel. Yapmışlar. Ben alanı şöyle önce bir dışarıdan, sonra içeriye kapı açılabiliyormuş. Onu fark ettim. Gireceğim, göstereceğim. Hemen deniz kenarında parsel mantığıyla yapılmış yine. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Lakin elektrik ve su karavanlara yakın bir noktada değil. Buradan görünen o. İçeriye girdiğimde de tekrar bakacağım. Şu gördüğünüz panolarda elektrik olduğu söylendi. Burada muhtarlık tarafından. Ama bunların karavan park alanlara uzanması oldukça zor. Şu karşıya tuvalet konumlandırmışlar, banyo konumlandırmışlar. Belli ki sıcak su imkanı da var. Üstte güneş ısıtıcıları var, su ısıtıcıları var. Bu alanın ön tarafına da şu gördüğünüz kamelyanın ön tarafına da çadırcılar kalıyor. Çadır kampı yapan arkadaşlar orada kalıyorlar. Bu kamelya nedir? Kamelya. Lavabolar var orada. Bulaşık yıkama lavaboları. Dışarıdan az önce plaj tarafından geçerken, yürürken baktım. Şöyle şu tabelayı da göstereyim size. Karacabey Yeniköy sahili. Aslında çok da güzel bir alan ayırmışlar. Karavan ve çadır ile kamp yapanlara güzel de bir alan ayırmışlar. <clears throat> Biz dün gece tabii bu alana karavanımızı sokmak istemedik. Dedik Longoz Ormanı'na gidelim. Karavanla orada konaklayalım dedik. Longoz'a gittik. Longoz'da yine su var. Su olduğu için batarız, kalırız falan dedik. 2-3 kilometre içerilere kadar gittikten sonra tekrar geri döndük karavana. Sonra şurada gördüğünüz otoparkta gece konaklamamızı yaptık. Otopark ücretsiz, belediyenin ücretsiz otoparkıymış. Sessiz, sakin. Kimse rahatsız etmedi. Orada konaklamamızı yaptık. Yalnız orada akşamleyin karşılaştığım iki tane arkadaş vardı. Balıkçılarmış. Sağ olsunlar, çok güzelce bir sohbet ettik onlarla. Misafir ağırlar gibi karşıladılar bizi orada. Yazın bu alan dışında karavan konaklamasına herhangi bir noktada müsaade etmiyorlarmış. Longoz içerisinde bir alan varmış. Oraya gidebilir misiniz? O alanda konaklayabilir misiniz? Ona sıkıntı etmiyorlarmış. O alanı gidip görmedim. Alana girdiğimizde şöyle bir karşılama kulübesi gibi bir yer var ama yıkık dökük, sanırım hizmet vermiyor orası. Yaz da olsa vermiyor herhalde çünkü bayağı yıkık dökük. Şöyle yakından size göstermeye çalışayım. Rüzgar da var. Umarım sesim çok bozuk çıkmıyor. Yer çamurlu, görüyorsunuz. Yani yağmur suları çamur etmiş bu bölgeyi. Karavanımızı şöyle bıraktıktan sonra şu alanda da herhalde yerleşim sağlanıyor diye düşünüyorum. Muhtemelen öyledir. Buralarda yürümekte de zorlanıyorum. Buralarda herhangi bir elektrik, su, gider herhangi bir şey gözükmüyor. Herhangi bir şey gözükmüyor. Böyle 2, 4, 6, 8, 10, 10 da böyle olsa 20 tane karavanı aynı anda ağırlayacak bir yer. Bakın ha, orada şimdi gördüm. Orada bir çeşme var. Çocuk parkının orada bir çeşme var. Eyvah eyvah, buradan geçilmez. Batarız. Oraya doğru gitmeye çalışayım. <clears throat> Ama tekrar söylüyorum, burası yazın gerçekten çok keyifli olacaktır çadır ve karavan kampı yapanlar için. Çünkü plaj hemen önünüzde. Plaj hemen önünüzde. Oldukça büyük bir plaj. Marmara Denizi şu an dalgalarıyla dövüyor plajı. Evet. Çocuk oyun alanı güzel fikir. Çocukları eğlendirmeye bazen yer bulamıyorsunuz. Çocuklar sıkılıyorlar. Salın buraya, burada eğlensinler. Güzel. Su işi buradan çözülecek belli ki karavanlar için. Buradan bir hortum bağlayıp deponuza çekmeniz gerekse oldukça uzun bir hortuma ihtiyacınız olacak. Elektrik işi de bakın muhtarın söylediği panoya doğru gidiyorum. Bir tane şurada bir pano var. Bir tane de şurada var. Elektriğin bunlardan alındığını söyledi ama yani oraya gitmek de imkansız. Şu tarafa bakalım. Evet, belediyelerimiz sağ olsunlar. Bir şeyler yapmaya çabalıyorlar ama kimin neye ihtiyacı var, hangi konuda nasıl bir destek görmesi gerektiği konusunda karavan ve çadır kampı hakkında pek bir bilgileri yok anladığım kadarıyla ki bazı şeyler eksik yapılıyor. Aa evet, şimdi bakın panoyu açtığımız zaman panonun içerisinde bir tane üçlü priz, üzerinde de hemen bir şalter var. Şalteri açtığınızda üçlü prizden elektrik alabileceksiniz belli ki, evet. Şalter şu an açık. <coughs> Yani bir şeyler yapıyorlar iyi niyetle hizmet etmek adına, ama onu da eksik yapıyorlar, yarım yapıyorlar, yanlış yapıyorlar. Şunlar bayan WC demiş, bayan duş demiş. Kapılarını bir deneyelim bakalım açıyor mudur? İlkinde. Evet. Üstte bir su ısıtmak için güneş enerji sistemi var ama çalışıyor mu pek emin değilim. Şu alanı gayet güzel tutmuşlar. Büyük tutmuşlar. Çok sayıda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane lavabo koymuşlar. Bu tabii şimdi Temizliğine bunların biraz da bizim özen göstermemiz gerekecek geldiğimizde herhalde ki. Çünkü buraya bir görevli koyup da bunları temizleteceklerini de sanmıyorum. Herhalde geldiğimizde biz temizleyeceğiz. Kısmet olur gelirsek. Yani bizler. Evet. Alanın üstü kapalı. Güzelce kapatmışlar. Yazın güneşten korunmak için. Güzel olmuş. Böyle oturma yerleri yapmışlar. Yemeğini ye, kahveni iç, gölgelen. Güzel, çok güzel. Çok güzel, geniş. Şuraya prizler bırakmışlar masaların kenarlarına bolca. Evet, güzel. Telefonu, bilgisayarı şarj et. Bu alanda herhalde sanırım ki çadırcı arkadaşlara, çadırla kamp yapan arkadaşlara ayrılmış. Burası da güzel. Şurada bir tane bir şeyler ızgaraya atabilelim diye yer yapılmış. Bir tane de şurada var. Bir tane de şurada var. Ve şu alana bir lavabo bırakılmış. Evet. Bu eskiden kalma herhalde. Bu işten önce yapılmış herhalde muhtemelen. Bahsettiğim gibi dün gece biz otoparkta kaldık. Fırtına vardı. Yağmur yağdı, gök gürledi. Ama rahatça kaldık. Kimse rahatsız etmedi. Gürültü patırtı yoktu. Zaten ortalık çok sakin. Sezon sonu. Ocağın 30'u bugün. 30 Ocak 2024. Bu akşam da hatta kalabiliriz burada. Çünkü yukarıda gölet falan var diyorlar. Oraları gezin diyorlar. Kar vardır diyorlar. Belki sonuna kadar çıkamazsınız diyorlar. Biz bir deneyeceğiz. Biz bir deneyeceğiz bakalım gitmeyi. Evet, alanı görüyorsunuz su içerisinde. Acaba burası yazın yağış alsa yine böyle su içerisinde kalır mı? Vallahi bilemedim. Suyu da emmiyor. Bir de bu longoz var bu tarafta. Longoz ormanı. Şu tarafta. Burada tabii gözükmüyor ama var. Longoz olması nedeniyle buraları su basar. Oldukça zorluydu. Neyse. Çıkalım artık.
Ama güzel bir yere konumlandırmışlar. Ayağıma bir şeyler batıyor. Evet. Çalı çırpı battı her tarafıma. Belediyenin, yanlış söyleyeyim, Yeni Kent evleri mi? Böyle bir projesi var. Anladığım kadarıyla bunlar yazın kiraya veriliyorlar. Konaklama yapılabiliyor bunlarda herhalde. Bir internetten araştırıp bakmak lazım. Birilerine sormak lazım. Onlara tekrar belki sorarlar. Hoppa. Baktım çıktım, baktım çıktım. Heh, bu arada ücretlidir tabelası. Hemen şurada. Geçen sene için 75 lira olduğunu söylediler. Bu sene ne olacak? 2024 yazında. Bakalım, gelirsek görürüz. Muhtemelen de geliriz. Yani İstanbul'dan Ege'ye gelişinde yine ben hızlı hızlı gitmeyeceğim, ağır ağır gideceğim diyenler için, etrafıma baka baka gideceğim diyenler için yine güzel bir geçiş noktası özellikle. İzmir otoyolundan ayrıldıktan sonra 30 kilometre buraya gelmek. Yolu güzel. Bir gidiş bir geliş. Asfalt üzerine şose moşe dökülmüş şeklinde. Çam ormanları içerisinden gelir gibisiniz. Keyifli bir güzergahı var. Köylerden geçiyorsunuz. Buraya gelene kadar. Oldukça görseli yüksek yerler. Keyif alınabilecek bir yol. Gelinebilir. Benden şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.